Herkese merhaba. Bu videomda bin dokuz yüz elli beş yılında Lesney tarafından üretilen Diamond T marka bir çekici ve buna bağlı olarak üretilen bir transporter trailer aracı yenileyeceğim. Bunlar on beş ve on altı numara olarak arka arkaya tek seri halinde üretildiler. Kamyon bin dokuz yüz elli beş yılından elli sekiz yılına kadar üretildi. Hatta elli beş yılında bir de sarı rengi üretildi diye biliyorum. E, fakat bununla ilgili kesin görseller ve kanıtlar yok. E, trailer'da elli beş ile elli dokuz yıllar arasında üretildi. Daha sonra şu andaki üç dingilli versiyonu yine dört dingilli olarak üretilmeye devam etti bir süre daha. Tekerleklerini sökerek başlıyorum. Bu hep söylediğim gibi ilk üretim modellerde alt şasi yok. Sadece dingillerle tutturulmuş tekerlekler var pres dökümlere. Tekerlekleri tek tek söktüm. Daha sonrasında dingilleri düzeltip tekerlekleri temizledim. Kamyonun alt tarafında bir eziklik var. Dingillerin olduğu tarafta. Şimdi onu eski formuna getirmeye çalışıyorum. Daha düz bir görüntü oluyor. Aynı şekilde çeki demiri kırılmış ve çeki demirinin bağlı bulunduğu taraf da içe doğru eğilmiş. Hepsini düzelttim. Şimdi bu çeki demirinin ucuna çıkıntısını yapacağız. Bunun için bir parça tel kesiyorum. Çok küçük bir parça olduğu için yapıştırması biraz zor olacak gibi duruyor. Evet, dediğim gibi çok küçük olduğu için elle tutulmuyor. Penseye tutmaya çalışıyorum. Onda da penseye yapışıp tekrar düşüyor. Biraz uzun sürecek belli. Biraz uğraştan sonra yapıştırmaya başardım. Şimdi bunu sabitlemek için de birleşim yerine yine ince bir yapıştırıcı sürüp arkasında da karbonat döküyorum. Böylece iki yüzey birbirine daha iyi tutunacak. Ve karbonatla da birleştirdiğimiz için ek yeri belli olmayacak. Şimdi trailerin ön tarafında bir çeki demiri yapacağım. Bunun için de yine ataşları kullanıyorum. Orijinale yakın bir form vermeye çalışacağım.
Buna benzer bir görüntü olacak. Evet, modelin orijinalindeki forma yakın bir form verdim. Şimdi bu trailer'ın arka tarafında bir de rampa detayı vardı. Fakat o rampa kırılmış. Rampayı tutan menteşeler de kırılmış tabi haliyle. Ee, şimdi buna bir menteşe yuvası yapacağız. Bunun için de plastik bir parça kesmek yerine çok küçük olduğu için direkt Japon yapıştırıcısı ve karbonat kullanarak oraya bir çıkıntı yapacağım. Bu küçük, bu tip küçük modellerde bu çok işe yarayan bir teknik benim için. Evet, çıkıntıları yaptım. Oldukça sağlam oldu. Şimdi bunlara şekil verip zımparayla düzelteceğim. Gördüğünüz gibi orijinale yakın bir menteşe görüntüsü elde ettik. Şimdi alttaki rampa için buraya bir menteşe sistemi yapacağım. Bunun için de bir parça tel ve kurak çubuklarının ortasında bulunan içi boş plastik boruyu kullanacağım. Aradaki boşluğun boyutlarına göre iki parçayı da kestim. Daha sonra tam ortaya oturtup gördüğünüz gibi menteşe kısmını hallettik. Şimdi de plastik plakadan rampaya uygun ölçülerde parçalar kesip bu menteşeye tutturacağım. Yani bir üç D yazıcı hassaslığında olmasa bile bu kadar küçük parçayla olabildiğince yakın bir görüntü elde etmeye çalışıyorum elle yaparak. Evet, rampanın kaba şeklini bitirdik. Açılıp kapanabiliyor. Yan taraflarını da kapattım. Olabildiğince pürüzsüz hale getirmeye çalıştım.
Evet, modelimizin boyasını da yaptım. Orijinalinden biraz daha açık tonlar oldu. Elimdeki renkler bunlara uygundu çünkü. Ee, kasa daha koyu turuncuydu aslında ama benimki biraz daha açık turuncu oldu. Trailer'da kremle açık kahverengi arasındaydı. Elimde krem rengi mevcut olduğu için ona devam ettim. Tekerlekleri yine söktüğümüz gibi aynı şekilde perçinlerin ucunu sıkarak takıp birleştiriyoruz. Evet, aracımızın birleştirmesi bitti. Trailerimizi de yaptık. Arka rampa kalkıp iniyor. Onda da bir problem yok. Şimdi bu araca bir de kutu yapmaya karar verdim. Bunun için de Ankara'da bu kutu dizaynlarını yapan bir abimiz vardı. Ondan rica ettim. Bana bu iki model için kutuların şablonlarını hazırlayıp tarayıp gönderdi. Ben de şimdi bunu keserek birleştireceğim. Ve vitrindeki yerine kutularla beraber yerleştireceğim modelleri. Evet, kutuları birleştirmeye başlayacağım. Ee, bu tip baskılarda katlarken üstteki baskı boyasının çatlamaması için önce ucu yuvarlak, daha nispeten daha yumuşak bir plastikle onlara kat izleri yapıyorum. Sonrasında üstündeki boya çatlamadan katlama işini tamamlıyorum. Evet, kat yerlerinden yapıştırdım. Ve kutularımız artık hazır. Orijinale yakın bir görüntüsü oldu. Hazırlayan Mustafa abinin ellerine sağlık diyorum buradan. Evet. Restorasyonumuz tamamlandı. Yaptığımız araçları, kutuları taçlandırdık. Gayet güzel oldu. Vitrinde de kutularla beraber çok hoş duracaklar.
Kutularda orijinal boyutlarda yapıldığı için replikaları modeller içine gayet rahat giriyor. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonunda karşınıza çıkacak olan öneri videolara da göz atmanızı rica ediyorum. Hepinize tekrar teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi eğlenceler.